We are, we are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are, we are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sekiz Haziran iki bin on sekiz Cuma günü. Yani karne günü arkadaşlar. Bugün e, sabah kalktım işte karnemi almaya gidiyorum şu an. Öyle on ikinci sınıfım. E, son karnemi alacağım. Allah'ın izniyle. Yani bitiriyorum. Arkadaşlar bu arada okula motorla gidip geliyordum ben. E, iki senedir. Zaten on altı yaşında ehliyeti aldım. Okula gidip geliyordum motorla. Ta ki e, okulda tek teker yapana kadar müdür gördü <laughs> ve okuldan atıldım. E, bir daha dedi ki motoru getirme dedi. Ondan sonra da dışarı koyuyordum motoru. Öyle son üç aydır falan da işte dışarı koydum. Ama on birden beri motorla gidiyorum okula. Onu da farklı bir videoda anlatırım istiyorsanız. Neyse arkadaşlar, bugün eee, karne konumuz. Karneyi alacağız. Sefaki Anadolu'da okuyorum bu arada. Yani mezun oldum. Bitti okul. İşte bakalım on iki senenin ardından mezun olmak var. Ar- Bayağı alışıyor insan ya. Arkadaşlar gerçekten lise, lise arkadaşlıkları falan çok güzel oluyor. İnsan bağlanıyor yani, biz tam bir aile gibi olmuştuk. Ee, çünkü bizim sınıf gerçekten efsane bir şeydi ya. Biraz anlatayım size. Yani yaramazlıkta üstümüze yoktu zaten. Yapılacak her şey yaptık zaten. Camdan mı atlamak dersin.
<laughs> Görüşürüz. Bay bay. Gittim.
Ee, sınıfta her teneffüs uzun eşek oynardık. Sonra sınıfımıza, sınıfımızda zaten kedi vardı, yarasa, yarasa falan girmişti. Bir tane evcil kedimiz vardı, sıra arkadaşım. Onunla uyuyordum, o ayrı bir şey de zaten. Çok efsane bir ortam vardı bizde. En çok utandığım şey de e, bir gün bir ip bulduk da anlamadım yani. Öyle aldım ipi astım boydan boya. Tam tahtayı kapatacak şekilde. E, anlamsızca tabii. Neden yaptım bilmiyorum. Ondan sonra baktım herkes üstüne montunu falan asıyor. Bazıları çıkardı atletini asıyor. Sonra hoca içeri girmez mi? Hem de müdür yardımcısı. Zaten bir şey oldu mu ya müdür yardımcısı görüyor beni e, ya da e, müdür. Zaten okulda tek teker yapınca da şansıma müdür gördü. E, bu ipi asma olayında da müdür yardımcısı içeri girdi. Bayağı bağırmıştı ya. Şöyle yolu uzatıyorum arkadaşlar. Yani işim yok burada. Sırf konuşmak için. Biraz erken çıktım evden. Zaten Ramazan, ayı, Ramazan ayındayız malum. O oruçluyum zaten. Arkadaşlarla belki çıkışta bir şeyler yaparız da işte. Oruç olduğum için belki gitmem ben. Şuradan dönelim.
We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. You search but You stay lost. We're reaching for the stars,
Bu arada okula motorla gitmeyi merak eden arkadaşlar var. Ee, onun için bugün onu da çekeyim. Okula gidip okula girince videoyu alırım. Çekerim. Durumlar böyleydi. Okulda görüşürüz. Hadi eyvallah.
Should take it slow.
Evet arkadaşlar. Karne almaya geldik okula, görüyorsunuz. Yani fark etmiyor okula motorla gelmek. Okulda tek teker. Ölüyordu. <laughs>
We are, we are dreaming in the dark.
Şey deyin şey. Çok çok havalısın falan deyin. Kay Teşekkür ederim. Evet hayranlarım arkadaşlar, görüyorsunuz. Okula motorla gelmek. He?
Dur çekiyor musun?
Evet çekiyor. El sallayın. Abla sen de selam söyle. Çekiyorum. Seni çekiyorum abla, selam söyle. Sefaköy'de alsana Sefaköy. Alamıyor musun? Tamam.
Bakın bana
Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Siz de. <laughs>
Bakın bakın. Bünyamin arkasına
Benim arkama gel. Hadi.
We're dreaming in the dark. We are nothing more than dust.
Ee, siz şey mi geçeceksiniz, Aqua'ya mı? Tamam biz sonra geliriz. Tamam. Hadi görüşürüz.
We're reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are.
Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow.
Evet, şimdi karneyi de aldık. Arkadaşlarla Florya'da oturacağız biraz. Öyle oturalım dediler. Evet arkadaşlar, e, şimdi ben eve gittim. E, orucu, orucumu açtım. Sabah da konuşamıyordum zaten. Bayağı ay susuzdum. Oruç olduğum için. E, kapanışı da yapmayı unuttum, unuttum zaten. Şimdi iftarımı açtım. Ben dışarı çıkayım. Hem videoyu kapatayım hem de kuzenlerimin yanına gideceğim. Ee, öyle arkadaşlar. Şimdi bir kafede oturacağız azıcık kuzenlerimle. Dediğim gibi arkadaşlar, bundan sonra e, sınavdan sonra tabii video gelecek. E, bu videoya da e, like atıp arkadaşlarınızla paylaşıp yorum atmayı unutmayın. E, sınavdan sonra daha çok video çekmeye gayret edeceğim tabii. E, ne tür videolar istiyorsanız onları da belirtebilirsiniz yorum kısmına. Evet arkadaşlar, e, bugün de sizlerle e, az çok yaşadığım anıları e, anlattım. Sizinle paylaştım. Sabah saçmalamış olabilirim. Azıcık oruçluydum. Bu arada bu videoma elli yüz civarı bir like gelirse yakın zamanda mezuniyetimiz var. Mezuniyet mezuniyet töreni yapacağız. O da okulda olacak. Ee, mezuniyet törenine de e, kuzenimin C B R iki yüz elli Repsol ile gideceğim. Üstünde Tiger egzoz var. Onunla giderim mezuniyete. Orada koptururuz. Kesiciye falan sokarız. Mezuniyette güzel olur.
Ee, o zaman kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi like atmayı unutmayın. on iki Allah'ım.
I wonder where you are. Oh.